İslam'ı ve Müslümanlığı unutturmak, Hristiyanca yaşamak demektir. Diyalog, Türkleri ve Müslümanları Hristiyanlaştırdıktan sonra tepkisiz hale getirip ayaklarının altındaki bastığımız toprakları elimizden almak demektir. Ülkemizde siyaset eliyle yapılan son bir yıllık icraat neticesinde misyonerlik hukuki bir zemin oluşturmuş, dinler arası diyalog çalışmalarıyla maalesef otuz altı bin kilise ve açılmıştır. Sevgili vatandaşlarım, imar yasasına ibadethaneler ibaresi ilave edilerek yapılan apartman binalarında otuz altı bin kilise açılır, açılırken buna mukabil tek bir mescit açılmamıştır. Bilakis Türkiye'de mevcut olan yetmiş bin caminin tasarruf tedbirleri gerekçesiyle kırk bile indirileceği karar altına alınmıştır. İlk defa bu iktidar döneminde Türk devleti, milleti, Müslümanın karşısında ona karşı haçlı saflarında yerini almıştır. Bu hizmetinden dolayı Sayın Başbakan'a Yahudiler tarafından cesaret madalyası verilmiştir. Azınlık vakıflarına tanınan mülkiyet hakkı on bir bin iki bin üç tarihinde yürürlüğe giren dördüncü uyum paketiyle genişletilmiştir. Lozan'a aykırı olarak kiliseler imar edilmeye başlamıştır. Artvin merkeze bağlı Hamamlı köyündeki kilisenin imarı için üç milyon dolar para aktarılmıştır. Denizli'de on bir kilise tadilattan geçirilmiştir. Kısaca bu kanundan istifade ile terk edilen binlerce harabe kiliseye çevrilmiştir. Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılması için çalışmalar son noktasına gelmiştir. Antalya Belek'te mevcut iktidar cami, kilise, sinagog üçlüsünü, kurdelesini kesmiştir. Ne İslam ne Hristiyanlıkta olmayan bu ilk uygulama kimin akaidine göre yapılmıştır, bilen beri gelsin.
Yukarıdaki maddelere mukabil Ceza Kanunu'nun iki yüz altmış üçe Taksim bir'de yapılan yeni düzenlemeler ile kanuna aykırı olarak eğitim kurumu açanlara, bunları çalıştıranlara ve bu kurumlarda kanuna aykırı olarak açıldığını bildiği halde öğretmenlik yapanlara altı aydan üç yıla kadar hapis cezası getirilmiştir. Yani, yani müsaadesiz Kur'an kurslarına bu cezalar getirilmiştir. Bir taraftan binlerce kilise açılıyor, diğer taraftan mescidi niye açtın diye açanlar ve açtıranlar hesaba çekiliyor. Nüfus kağıtlarından dini İslam'dır ibaresi çıkartılıyor. Avrupa Birliği'ne uyum adı altında din kültürü kitaplarından kelime-i tevhidin ikinci kısmı olan Muhammed Resulullah çıkartılıyor. Ve yine azap, ayetlerdeki azap kelimesi, kafir, müşrik kelimesi, merdut kelimeleri kitaplardan çıkartılıyor. Bu kimin akaidinde vardır sevgili Türk milleti? Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri Irak'ta büyük bir katliam ve vahşete imza atmıştır. Telafer'de Türkmenlere karşı açık bir soykırım uygulanmış, Felluce'de insanlar camilerde kurşunlanmıştır. İmam-ı Azam Camii başta olmak üzere pek çok cami ve türbe yıkılmış, buralara sığınmış savunmasız insanlar öldürülmüştür. Bu cinayetler Irak'ın her yerinde şu anda devam etmektedir. AK Partisi iktidarının izniyle hava sahamız Amerika Birleşik Devletleri'ne açılmış ve bombardıman uçakları Iraklı dindaşlarımızın üzerine bomba yağdırmışlardır. Yine mevcut iktidarın icraatıyla güney sınırımız açılmış, Amerika Birleşik Devletleri bu şekilde Irak'a asker ve silah sevkiyatı yapmıştır.
Netice işgalin ilk günlerinden itibaren kırk bin Iraklı kadının maalesef ırzına tecavüz edilmiştir. Resmi rakamlarla iki yüz bin sivil öldürülmüştür. Bu sayının çok daha fazla olduğu kesindir. Milyonlarca insan evsiz, aç, sefil, sakat kalırken milyonlarca çocuk anasız, babasız kalmıştır. Buna imkan şu andaki iktidar A K P tanımıştır. Milletin kanı üzerinde saraylar kurmak, depdebeli hayat yaşamak hiç kimsenin cüreti olamayacaktır. Bütün bu cinayet ilkelerin, işkencelerin başladığı dönemde Başbakan Yardımcısı Abdullah Gül, AK Partisi iktidarının tavrını şöyle ortaya koyuyor. Biz bu savaşta ittifakın bir parçasıyız. Ve Başbakan Sayın Erdoğan, kahraman Amerikan askerlerinin sağ salim ülkelerine dönmeleri için dua ediyorum demektedir. Sevgili kardeşlerim, bakınız hükümetin ülkemizi bu siyasetle taşıdığı nokta nedir? Bugün ülkemizde iç politikamız Amerika Birliği, affedersiniz, Avrupa Birliği yönetiminde, dış politikamız Amerika Birleşik Devleti'nin güdümünde, ekonomimiz I M F tahakkümünde, istihbaratımız ise İsrail'e ihale edilmiştir.